YouTube'dan bir tane minik bir abonem bugün sürekli yorum attı. Abi gelir misin, abi gelir misin diye. Şimdi onun yanına gidiyorum. Minik kardeşimizle bir tanışalım bakalım. Bakalım kendisini bulabilecek miyiz? Evet, geldik. Ama YouTube'da yorumlaşarak konuştuğumuz için zaman dilimini tutturamadık. Yine uğrayacağım o minik kardeşimizin yanına. Mutlaka. Bu sefer elim boş gitmeyeceğim. Şimdi Onur YouTube'dan <laughs> sürekli yorumlaşıyoruz. Bir denk gelemedik. Şimdi on altı on beşte geleceğim dedim. Saat on altı on sekiz. Şimdi tekrar gidiyorum Onur'u görmeye. İnşallah yine denk geliriz. Bakalım Onur'la bu sefer buluşabilecek miyiz?
Gözyaşlarım sel oldu nerede?
Onur!
Onur burada.
Gel Onur gel. <laughs>
Abi geldin sonunda ya.
Onur.
Efendim abi.
Ya bir denk gelemedik.
Evet ya.
<laughs> Ne haber?
Selamünaleyküm.
İyi abi.
Ne yapıyorsun? Senin adın ne?
Merhaba abi. Emir abi. Bunun, bunun abisiyim.
Emir. Aa, aa benziyorsunuz siz.
Abi hani o yıldırımlardaki a, hani yıldırımlardaki bir tane ara şey girmişti ya markete.
He evet.
Araba.
altmış üç taksi durağın orada. He. Senin adın ne?
Kuzey abi.
Kuzey. Çok güzel ismin. Senin de çok güzel.
Abi çekiyor mu?
Çekiyor. Sırf Onur'un yanına geliyorum diye çektim. <laughs> Ne yapıyorsun?
İyi abi.
Fenerbahçeli misin?
Evet.
Ben de Galatasaraylıyım. Ama önemli olan nedir?
Hedi dostluk.
Evet.
Ee, Onur,
Emir.
Emir, Kuzey.
Abi seni tatilde gördüm ben de gerçekten. Hani sen ta
Ben tatile gitmedim ki.
Hayır.
şey abi hani sen benim senin bir tane hırsızı yakalama part iki diye var ya, ben o videodan gördüm seni.
Evet.
İbn Sina'nın oradan geçiyordun.
Orada mı? Ha evet evet.
Evet.
Maşallah oraları da biliyorsun.
Evet biliyorum abi.
Abi ben o videoyu Instagram'da gördüm.
Instagram mı gördün? Ben YouTube...
Hani abi bu siteye giriyordun ya, çok komik.
Evet burada, <laughs> burada video çektim evet.
Abi dört dört lira bahşişi kim verdi? Hangi blokta girmiştin?
Onu, onu söyleyemeyiz. Ayıp.
Ama hangi bloğa girmiştin peki?
<laughs> Bu, bu blok.
Hayır. A blok mu B blok mu?
Bu blok A mı oluyor?
Bu mu?
Yok şu.
Bu B abi.
Bu B oluyor. Şu B.
B.
Tamam.
Sen mi verdin yoksa dört lirayı bana?
Yok ben o zaman tatildeyim abi.
Bir şey içer misiniz? Alıp gelin mi?
Yok abi.
Vallahi. O zaman ben bahşişlerimi veririm size, siz istediğinizi alın. Aranızda bölüşün bunu, tamam? Daha fazlasını inşallah daha sonra vereceğim ben size.
Teşekkürler abi.
Ben gelirken içecek alacaktım da ne içersiniz diye bilmiyordum ben. Şimdi hani sevmezsiniz belki diye. Burada oturuyorsunuz.
Evet.
<laughs> Merhaba. Gö- Sen ne diyordun söyle bakayım.
Bu arada ben sizi görüyorum ama takip falan etmiyorum. Bir dahakinde ederim. Zaten etmek için şey var.
Oy.
Bak.
Oy senin bir yanağına sıkayım maşallah diyeyim sana. Maşallah.
Bir dakika.
Hepiniz var. O o o maşallah sana.
Abi ben
Abi ben de arka kaldırabiliyorum.
Arkayı ben var ya küçükken buna benzer, bunun viteslisi vardı bende işte, sana o yüzden sordum.
Burada vardı ya.
daha geçen yapıştı ya.
<laughs> Abi, abi hani
Abi neredesin buralarda ya?
Senin bisikletle kaldırman daha zor.
Ahmet Rasim var ya Altıntepe'de abi.
Bu vitesli ya, vitesli de daha kolay kaldırıyorsun.
Abi Altıntepe var ya a, ay Ahmet Rasim var ya Altıntepe'deki ilkokul.
Evet.
Ben orada işte arkadaşımla gidiyordum. Yiğit diye bir tane daha arkadaşımız var.
Hı hı.
Ee, bak şimdi arka kaldıracağım dedim. A, ön takla attım.
Düştün mü? Oo. O. Düşte.
Ama bir şey olmadı zaten. Daha iki gün önce mi ne attım?
Aman dikkat et.
Yok yok hiçbir şey olmadı zaten.
Onu ayarlamasını yapacaksın. Çok hızlı gidersen bu sefer kayar.
Zaten evet ben bazen yavaşlıyorum, öyle yapıyorum.
Abi ben sizi tanıyorum. Bu, bu siteye girmiştiniz değil mi?
Evet. <laughs> Maşallah sana ya.
O video vardı ama şimdi yok ya.
Yok mu?
O video vardı.
Tamam, senin canın sağ olsun. Sen takip etmesen de olur ya. He?
Abi tanıdığın başka motovlogger var mı?
Beko var. Be Beko Motovlog tanıyor musun?
Fake kurye? Ha evet, onu biliyorum.
Ertan Taşdemir var.
O da mı? Ha, Ertan Taşdemir'i de biliyorum.
Ha? Evet.
Ben takip ediyorum.
O, o, onlar da birbirimizi takip ediyoruz onlarla da.
Ben de...
Onlar da takip ediyor.
Migros'ta mı çalışıyorlar onlar da?
Yok, onlar Trendyol'da çalışıyor.
Evet onlar trend yok. Az kalsın siparişe gidiyorsun. Anca benim başıma geliyor.
Böyle felaket de ancak benim başıma gelebilir. Neden mi? Ha, Her tuzak hıyar olursan sonun budur işte.
<laughs> Yok ya, ben illaki bugün bir saat sonra yine gelirdim. İki saat sonra yine gelirdim. Seninle buluşana kadar ben gelirdim buraya. Mutlaka gelirdim yani yanına. Ben öyle e, gidiyorum. Geçen de Mektep Caddesi'nde bir tane kardeşim, bu videoyu izlediniz mi? O da araba falan satıyor.
Ara
Eş, oyuncaklarını koymuş satıyordu.
Gördüm gördüm.
Evet evet.
O var. Ondan sonra evet evet.
Ee, bu araba kaç T L falan. Sonra almıştın o, o parayla sonra ilk, bir T L geri patmıştın aynen.
bir liraya sattım geri ona. <laughs> O var. Mesela Arda diye bir tane çocuk var. Sürekli o da bisikletlerle geziyor.
Ben herhalde şey sonuçta. Bak bütün çocuklar sizi geldiğinde gaza basayım mı gaza basayım mı diyor değil mi?
Evet. O benim motorda o
Ben onu çok izliyorum o videoyu.
O bu motorda olmuyor bu vitessiz çünkü.
o o, o bunda olmuyor onda işte o vitesli motorlarda oluyor.
Evet. Vitesi boşa atınca bunda olmaz.
Evet.
Mesela buna gaza bassan gider.
Bu ara gaz vermiyor. Bunda basıyorsun direkt gidiyor motor.
Evet.
<laughs> Onda o...
Bir tane çocuk diyor ki benzinin parası elli lira olmuş şey diyor.
Bir tane Ali gel yana.
Gel. Araba gelmesin.
İşte. Abi senin ismin ne?
Yasin.
Yasin abi şey bir tane video var. Bak böyle e, aynı bu motordan vitessiz böyle.
Heh.
E, iyice konuşuyorlar böyle kuryeyle falan.
Evet.
Sonra e, para versene diyor çocuk.
Bana para ver, bana para ver.
Çocuk da üç dört yaşlarında ha.
He.
Sonra para yok ki diyor. Sonra bak yaparım bak diyor. Gaz veririm diyor. Vitessiz ya. Gaz veriyor sonra kapanıyor video.
He biliyorum. Bir tane de öyle var şey.
Yok kola da istiyor diyor onda.
Ha, evet içecek içecek var mı? Yok diyor.
Kola diyor. Kola istiyorum diyor. Kola yok diyor o da.
Kola yok mu diyor.
Evet.
Sen sen ne içmeyi seviyorsun?
Ben mi? Bu işte ya.
Fuisti mi?
Hı hı.
Kola içmeyin. Kola zararlı.
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun? Sen akciğer doktoru musun? Ne yapacaksın benim sağlığımı?
Sana size Fuisti sözüm olsun. Hepiniz içer misiniz?
İçeriz abi.
Tamam. Bundan ben bir dahaki gelişimde bugün
Abi ama söyle bize. Biz yoksa olmayız burada.
ben
Dışarılarda çok gez.